Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu hafta fut Champions'ta farklı bir hesapta oynarken ünlü bir yayıncı ile eşleştim. Mirza ile eşleştim. Twitch linkini aşağıya bırakıyorum. Yaklaşık iki yüz yirmi altı bin takipçisi vardı yanılmıyorsam. Ve çok pozitif, çok güler yüzlü bir insan ve çok da sportmence konuştu benimle. Ben de aynı şekilde onun için güzel şeyler söyledim tabii ki. İki tarafta çok agresif oynadı, iki tarafta ofansif oynadı. Çok keyifli bir maç ortaya çıktı. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. İyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın. Yaz insanı... Oha, Mahmut Ronaldo var adamda. Hemen şu Modric oyunu alayım. Hangi ildeyim ya ben? Ne oldu? Orada yanına adam çağırmazsın bu arada. Efendi efendi pasını atar geçersin. Arkadaşlar, Türkiye'de en çok güldüğünüz, en iyi bulduğunuz komedi filmi hangisi? Ronaldo'nun golü geldi bu arada. Bugün baktım şöyle, hiç güzel Türk filmi bulamadım. Bir Ölümlü Dünya'ya gülüyorum. Arok Gora falan onlar çok eskidi ama artık yani. Şakaların süresi doldu gibi. İğrenç oynadım abi de. Alır mı? Hayır, idea bir istemiştim. Aykut Enişte, Recep İvedik mi? İyi geceler arkadaşlar, ben yeni kapatıyorum. Aykut Enişte güzel zaten, Recep İvedik'e. Yani Recep İvedik ilk başta çocukken komik geliyordu artık. O kim ya öyle? Alaba. Hayır, gerek yok taşırtmaya. Önümdeydi adam. <laughs> Gerçekten.
Bence de bir ve iki okeydi mesela benim için. Ama sonra sanki o da kaçtı gibi. Her şey ayak koyuyor, tamam. Muhtar yakında. Maskeli beşler ben de gülerdim bu arada. E, tabii canım. Değil zaten eğlenceli. Ben arada bakıyorum yani denemek için. Aa, bir şey itiraf etmiş oldum. Maskeli beşleri saçma sapan pozisyon almayın çocuklar. Pozisyonunuzu düzeltin. Yok mu oradan gol olması? Dünyayı kurtaran adamın oğlu mu? Cem Yılmaz'ın stand-up'larına kimsenin bence bir şey dediği yok da. Son zamanlarda filmler sanki güldürmek istemiyormuş gibi. Daha böyle başka şeylere odaklıymış gibi geliyor bana. Evet. Ona değil bak. Beke atacaksın ya. Ne kadar zor olabilir ki? Mesela bence Cem Yılmaz'ın mutlu olmadığı kesin belli oluyor. Çok iyi gol be Muhtar. Ay L iki R iki yapmıştı da. Kolay maç değil tabii, zor maç belli.
Bu show çok teşekkür ederim. Hoş geldin. T C Toprak'tan Futu Seydir anlam. Eyvallah. Rica ederiz efendim, ne olacak? O kadar da olsun yani. Teşekkür ederim. Huso ya da Huşo. Nasıl okuyacağım bilmiyorum ama. Hayır ama. Ah kırk beş. Ah kırk beş. Mirza mı? Ben gol kaçırdım mı adama karşı? Diaby ile kaçırdım bir tane galiba. Olağanüstüsün. Muhtar, muhtar, muhtar. Kick off, kick off. Benim hatam ya. Harikasın gerçekten söylüyorum. Ah dön artık. İlk anda kaleciye vurup çekeceğini düşünmedim ya. Vurdum yoksa. Ah ah ah.
Hayır hayır. Royce'a. Almasın bunu. Lan Vieira. Aha. Ver şu pası. Vermedi ki. Ters bir kadroyla yakalandık rakibe ya. Ay bir kadroyla oynamak isterdim. Kaan hoş geldin. At pası. Allah Allah. Buna kalmaması lazım zaten. Aha. Aa, onu nasıl tahmin ettim be? Mbappe ile Ronaldo mu girdi gerçekten? Hocam. Bu değişiklikler bizi aşar. Roberto Carlos'un boyu yetmedi ya. Bir saniye. Bir saniye. Muhtar muhtar.
Adama neler yazdınız, yazmayın arkadaşlar ya, lütfen ya. Yani siz yapmayın bari. Ben her yerde diyorum ki benim chatim olgun. Benim chatim daha böyle bilen, kendini bilen insanlar. Yemeyeyim şu kick-off'u artık. Ah Ronaldo ah. Bende kalsın be, bende kalsın bir kere ya. beş beş ya zaten iki tarafta iyi oynadı belli. dört iki üç bir oynuyor. Biz dört bir iki bir iki mi oynuyoruz? Evet. Harbi saçma sapan şeyler yazıyorsunuz, yapmayın ya. Defanslarını yüksek tut. Adamın chatine yazmışlar da yanlış. O golü yemesen bitmişti maç. Savunamadım Ronaldo. İşte adam ya adam şey de olabilir. Ters bir tepki de verebilir arkadaşlar. Sonuçta oyun oynuyorsun ve gergin bir şey bu oyun. Şu an Mbappe ve Ronaldo'su var. Çok sıkıntı sonradan giren ikisi. Ah be, ah ah ah. Bir geçse var ya. Lol. Carlos o pası atacaksın aga. Adam onu biliyordu zaten. Ben niye oraya gittim ki? Sıkıntı.
Hello hello. Mirza say hello mu? <laughs> Hello. Aa Mirza. Bizden de selam söyleyin arkadaşlar. Lay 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 lay. Hadi bakalım. Atsaydı sıkıntıydı, hala sıkıntı. Evet maalesef. Çok güzel gol be. Harika gol be. Vallahi çok güzel gol. Uf. Basmam lazım. Kontrolsüz değil ama basmam lazım. Kickoff'ları çok iyi oynuyor. Ay Ronaldo aferin. Düşürme, penaltı verme sakın, ağzını bunu kırarım senin ha. Ah ah. Hocam öldürdü bizim çocuğu ya. Bir şey yok mu? Son dakika. Rocky müziği. Guendouzi. Bir şeyler yapın. Ağzınızı kırarım. Topu alın artık. Sıfır inecek. Güzel maçtı. Oh. Ve videonun sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz. Güzel bir maç olmuş gerçekten. Ama sonunda attığım pas gerçekten çok iyiydi. Çok mutlu oldum o pası gördükten sonra. O paslara bayılıyorum. Modric'le attığımız pas çok iyiydi. Ve Mirza da çok güzel şeyler söyledi gerçekten, ayrıca teşekkür ederim. Daha fazla gerçekten demeden videonun sonuna gelelim. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.